Lan şurada topu topu beş gün yedi gün kayboldun. Sanki var ya bir sene yokmuş gibi geldi. Neyse, Tayland'a girdik gene. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi Tayland'ın Udon Thani şehrine geldik. Öyle söyleyeyim ben size. Birazdan ineceğim burada. Ee, birkaç gün bu tarafta konaklayacağız. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Az da olsa çekmeye çalışacağım bu şehri. Evet arkadaşlar, otobüsten indim. Burası Udon Thani'nin dediğim gibi şöyle otobüs istasyonu diyebilirim size gerçekten. Ee, küçük bir istasyon ama çok değişik bir şehir diyebilirim yani Udon Thani için öyle söyleyeyim. Gerçekten çok değişik bir şehir diyebilirim ben size. Öyle. Ben hostel ayarladım ama ama buradan bir yedi yüz metre gözüküyor ama şurada bir tane guest house gördüm. Orası da aynı otel gibi, hostel gibi. Bir gideceğim, fiyatını falan soracağım. Şeyde yok, Booking'de yok. Fiyatı uygunsa hiç uzağa gitmeyeceğim. Bakalım. Evet, akşam vakti. Şurada bir tane otel tuttum. Diğer hosteli şimdi iptal edeceğim. Onu unuttum iptal etmeyi. İptal etmem lazım. Evet, Udon Thani'deyiz arkadaşlar. Udon Thani. Ee, Bangkok'a falan direkt dönmek istemedim. Dedim bari birkaç tane şehrini göreyim yani. Tayland'a o kadar geldim. Ee, şu karşıda çok büyük bir tane e, şey var. Mal, yani shop center var. Bildiğiniz kocaman yayla gibi bir A V M. Ve oraya gideceğim. Bir tane arkadaşla tanıştım. Şimdi işte onunla buluşacağım bir. O da buradaymış. Burada yaşıyormuş. Bakalım. Bir bakalım, kolaçan edelim. Şey yapalım. Udon Thani. Burası tam böyle şehrimsi bir yer ama çok da böyle şey değil yani, böyle ne bileyim. Yani ilk bakış kötü değil gibi. Bakalım. Şöyle bir ışıklı mışıklı şey yapmışlar. Burası da dediğim gibi Center Plaza. Değişik bir yer yani, öyle söyleyeyim aslında. Central Plaza diyor. Bayağı da büyükmüş. Yeah, yeah, good. Good, okay. Arkadaşlar şöyle bir yere geldik. Dediğim gibi ya abi yok ya, ben Tayland'ı çok seviyorum ya. Gerçekten insanları bin basar yani gittiğim ülkelerin çoğuna, öyle söyleyeyim. Evet. Biz pazar, night market. Night market. Evet, burada da böyle food place'miş. Food place. It's food place. Very good. Burada da yemek yeme yerleri. Şimdi buraya geldik. Bir şeyler yiyelim. Aa, very good. Abi çok güzel burası ya. Fazla da turist yok. Evet. Burada da canlı müzik var. İşte yeme yerleri falan. on numara yerler ya.
Süper bir yer diyebilirim yani, öyle söyleyeyim. Bakın burada. Böyle bir ortam arkadaşlar. Evet. Müzik bitti. Yemeğimizi yedik, içeceklerimizi içtik. Şimdi az bir şey. Burayı çekeceğim. Fazla değil. Ee, yarın devam edeceğim videolara. Çünkü bugün fazla dolanmayı düşünmüyorum. İşte Udon Thani'yi tanımaya çalışıyorum şu an yani, öyle söyleyeyim. Ama çok güzel bir yer yani, çok fazla turist falan yok. Tam böyle lokal bir yer. Burada da böyle alışveriş yerleri falan var. Aa, it's a night market. Market and bazaar and yeah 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 it's very good. Very very good. Evet, böyle bir kapalı pazar gibi bir yer yapmışlar. Yani sırf böyle kıyafet, çanta manta. Buralarda da bir şeyler var. Abi çok güzel. Yok yok, gerçekten burası yok abi. Burası çok hoşuma gitti. Gerçekten. K F C.
Mm-hmm.
Yeah. What is this?
Center Point.
Center Point. Aa, burada da bakın bir şeyler var. Burada da bir şeyler var. Aa, go look there.
Yeah, yeah.
Yes, yes. Udon Thani I like. I like Udon Thani. <laughs> Yeah.
Now beautiful
Yeah, yeah. Beautiful. Very nice. I like Udon Thani. Udon Thani. Wow, okay, okay. Böyle yemek yerleri, pazarlar, marketler, alışveriş yerleri yok. Samimi söylüyorum, iyi ki geldim yani. İyi ki de bu arkadaşla tanıştım. Tutturdu, burayı mutlaka görmelisin, çekmelisin dedim. Geleceğim. <laughs> Ve geldim yani, öyle söyleyeyim. Evet. Gerçekten. Ya çok farklı bir havası var diyebilirim buranın. Yani böyle nasıl diyeyim ben size? Hem böyle turistik gibi bir yer hem de böyle bir eee, şehirimsi. Ama çok şey. Evet. Aa, railway station. Train ha. Aa, bakın arkadaşlar, burası da tren istasyonu. Abi çok güzel. Burası gerçekten kompakt bir yer gibi çarşısı. Aa, and now go there. Go there. Okay. Kompakt bir yer yani. Şöyle dümdüz bir yolu var ama güzel. Burada da böyle bir şey var. Burada da bakın böyle bir pazar alanı gibi yerler yapmışlar. Çeşitli şeyler satıyorlar. Gözlüktü. Abi hayat burada ya. It's very nice place. Evet, şurada şey otomatları var. Böyle oynuyorsunuz. Sözde işte şunlardan falan. Bakalım adam kutuyu alabilecek mi? Alamadı, bıraktı. Hiç tutmuyor ki. Aynı Türkiye'deki gibi şey yani. Şu arkada da bir şey var. Süper ötesi bir yer ya. <laughs> Oh. Also live music. Oh, nice. Very nice. Very, very nice. I like here. It's very, very beautiful place. Very, very beautiful place. Very beautiful. Evet, dediğim gibi burasını şahane yapmışlar ya. Şahane ötesi yapmışlar ya. Bu bölge gerçekten süper yerler ya. Şahane. Gerçekten. Hayat var diyebilirim size burada.
Sukitenoy. Burada hayat var. Ah, this also. Burada da bir yer daha var ama diskotek tarzı bir yer yukarıda. Evet. Acayip bir olay ya. <laughs>
อยู่นั่งไหม
Ah, yes, yes.
โอเคไหม
Aa, burada çok güzel dondurmalar yapıyorlar ya. Tanesi on beş T L.
Want to drink?
No, I don't want. No, it's enough. It's enough for today. It's enough. Burada sabah oldu. Şöyle bir çamaşırları yıkamam lazım. <clears throat> Bir çamaşırhane bakıyorum. Bu sokakta bir tane laundry bulduk. yirmi dört saat açık bir laundry. Çamaşır yıkama yeri. Ha, buraları güzel ya, benim hoşuma gitti gerçekten. Evet. Ha, burada da böyle çamaşırlar var. Ayrıyeten bakın buradan beş baht atıp çamaşır tozu alabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yes, yeah. Otomat, otomat, kafe. Here bak, burada da kahvemiz var. Pepsi, kola, ne ararsanız. beş bahtımızı attık ve şimdi şundan alalım bakalım. Bir tane veriyor bakın. Bir tane aldık. O dediğim gibi çamaşır yıkama şeyi. Evet, buradan da şimdi kahve alacağız. Bakın buradan verecek şimdi. kırk beş saniye, kırk üç saniye, kırk iki saniye, kırk bir saniye. <clears throat> Burada hemen hemen her şey var bu makinede ya. Cipsine kadar var yani, <laughs> öyle söyleyeyim size. Kahvesinden, smoothie'sinden, yani bildiğiniz smoothie falan da yapıyor. Şimdi göstereceğim, yapsın. Evet bakın burada görebiliyorsunuz. Şöyle geri gidelim. Order next drink diyor. Pepsi'si, çayı, milk kakaosu, kafesi, spesyal şeyleri. Mesela şu spesyallere bakalım. Aa, işte Thai çayından tutun. Burada gördüğünüz her şey bulunuyor. Kahveye bakalım. Espresso latte, karamel. Ben bir tane karamel latte alacağım. Hot. Perfect. I want a lead. Evet. Stop espresso yok. Hayır. kırk baht. Şuradan.
Evet, şimdi hazırlanıyor. doksan saniye sonra benim içeceğim de hazır. Şimdi hazırlıyor. Şuradan da veriyor. Ha, şuradan veriyor benimkini galiba. Ha yok. Ha, şeyin kapağını buradan verdi. Ha, this is here. You want this? Aa, evet. Vallahi on numara beş yıldız ya. Evet arkadaşlar. Udonthani sokaklarında gezmece. Burası gerçekten <clears throat> yani ilginç bir yer. Bana çok ilginç geldi bu şehir. Yani çok çok ilginç geldi, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü ne Bangkok'a benziyor, ne Pattaya'ya benziyor, ne Rayong'a benziyor. Yani böyle şehrimsi bir havası var. Hem de turist. Yani turistik bir yer. Hem şehrimsi hem turistik böyle, öyle söyleyeyim ben size. Çok değişik yani. Ben gerçekten çok farklı buldum burayı, öyle söyleyeyim size. Bayağı da yani aslında kompakt da bir yere benziyor ama bir yerden de bakıyorum böyle bir böyle dümdüz yol yürüyorsunuz, bir diğer tarafa, bir oraya falan. Hani insanın kafası karışıyor ama hani her yerde birbirine benziyor böyle. Değişik. Çamaşırhaneler. Aa, burayı dün gece çekmiştim. Burası disco tarzı bir yer, üst katı. Dün diğer tarafını çekmiştim. Look. Evet arkadaşlar bakın. Böyle bir yere geldim. Evet. Ya hep böyle dediğim gibi alışveriş yerlerinden tutun, kafeteryadan tutun, böyle çok değişik ilginç yerler ya. Yani daha önce bu tarz yerleri ne Pattaya'da ne Bangkok'ta görmedim yani. Buraları çok daha garibime, çok daha ilgincime geçti. Gitti. Burada da Lotus varmış. Bu Lotus güzel ya. Yani böyle Türkiye'nin metrosu gibi düşünün. Daha çok böyle toptan gibi. Yani uygun fiyata toptan şeyler satıyor gibi. Ama parakende satıyor yani, öyle söyleyeyim. Şurada da Burger King falan varmış. Ya burada dediğim gibi her şey var yani. Burger King'inden, McDonald's'ından, K F C'sinden, ne bileyim böyle. Yani her türlü seçenek var bu Şehirde de. Yani gelişmiş bir şehir, öyle söyleyeyim size. Öyle her ne kadar lokal bir şehir olsa da e, burası e, Laos sınırına, yani Laos ülkesine yaklaşık olarak bir e, tam böyle hani uçuk kaçık rakam söylemeyeyim. Tam kesin bir rakam da değil ama ortalama bir yetmiş kilometre falan diyebiliyorum ben. Yani çok fazla uzak değil Laos ülkesine. E, böyle bir durum. Burada ne varmış? Villa market varmış burada da, öyle söyleyeyim size. Villa mı satıyorlar? Yok. Normal bildiğiniz market. Evet, şu arkada da U D Town diyor. Reklamını vermişler. U D Town. Ha, bu burası yani. Bu bölgenin şey reklamı. Yani burası komple dediğim gibi böyle diskolar, barlar, eğlence yerleri, işte <clears throat> alışveriş yerleri, Burger King, K F C bilmem ne. Yani kocaman bir alışveriş kompleksi yapmışlar böyle merkezi kapalı pazarı, açık pazarı falan filan. Hepsini böyle bir, al- bir alana toplamışlar gibi ama çok büyük yani. U D Town diye geçiyor. Evet. Şu arkada da galiba tren rayları var. Çünkü tren istasyonu hemen şu arka tarafta kaldı. Öyle tahmin ediyorum ki e, evet, tren rayları var burada da. Büyük ihtimal tren de buradan falan geçiyor herhalde. Tahmin ediyorum. Böyle bir durum. Evet, burada da McDonald's var. Ha, dediğim gibi yani her ne kadar lokal bir şehir olsa da e, insanların size bakışını göreceksiniz burada. Yani o kadar çok böyle değişik bakıyorlar ki size. Sanki böyle hani hiç turist görmemişler, yabancı insan görmemişler gibi böyle. Ama şey gibi değil yani, böyle hani kötü anlamda değil. Hani böyle selam veriyorlar, sizle konuşmaya çalışıyorlar işte. Yani bu, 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 bu anlamda yani, öyle söyleyeyim. Kötü anlamda değil. Çünkü hepsi dediğim gibi çok cana yakın yani insanları. Buranın da insanları çok iyi. Öyle söyleyeyim. <laughs> Yes, yes. Okay. Evet, şurada da atları koymuş. Evet. McDonald's gibisi yok diyor. Köprü var. Evet. Böyle güzel. Burası hoşuma gitti yani. <clears throat> U D Town. Burası U D Town diye geçiyor. İsmini yazmışlar böyle. Böyle bir yer ya. Şurada da Budamız var.
Evet, burası da Japon restorantı ya da Çin, Çin restorantı, ikisinden biri. Öyle bir durum. Burada <laughs> yeni bir mağaza açılmış, Even Buy diye. Even, uh, Even and Boy. Şöyle bir telefon kulübesi dikkatimi çekti. Çok ilginç yapmışlar, öyle söyleyeyim. Böyle yerler ya çok güzel yani, bilmiyorum, ben hoşuma gitti yani, öyle söyleyeyim. İlk defa gördüğüm için bu bana enteresan geliyor, öyle söyleyeyim ben size. Öyle bir durum. Şimdi çok farklı bir yere gidiyoruz. Ee, Tay ve Çin kültürünün birlikte olduğu bir yer. Kültürel bir yer. Resimlerine falan baktım şimdi. Çok güzel bir yere benziyor. Orayı sizlere göstereceğim. Ve ayrıyeten burası dediğim gibi tam böyle tra- trenin geçtiği yol. Tramvay yolu, tren yolu, öyle söyleyeyim. Zaten tren istasyonu da şurada. Ya burada her şey iç içe ve birbirine çok yakın, öyle söyleyeyim. Yani bu şehirde her şey iç içe ve birbirine gerçekten ve gerçekten çok yakın diyebilirim. Ee, o yüzden zaten bu şehri benimsedim yani, güzel bir şehir olduğunu e, kanaat getirdim yani, öyle söyleyeyim. Çünkü böyle büyük ve dağınık şehirleri sevmiyorum ama burası yani çok fazla şeyi yok yani, çok fazla karışıklığı yok ya. Aa, okey okey. Ya. Okey. Aa, okey. Evet. Evet. Böyle bir yere çıktık. Öyle tahmin ediyorum ki şuranın arka taraflarında. Çok uzak gözükmüyor. iki yüz metre, üç yüz metre daha var yol. Bundan sonra gelmek istediğimiz yere geleceğiz bakalım. Yani dışarıdan da olsa az da olsa size göstermek istiyorum burayı. Çünkü dediğim gibi Tay ve Çin kültürü ile alakalı bir birkaç yer gözüküyordu haritada. Bakacağız. Evet ve geldik arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hemen şurası. Aa, değişik bir yer yapmışlar. Yani Tay'la Çin kültürünü herhalde birlikte böyle gösteren bir yer. Bakacağız. Ne var ne yok. Arkadaşlar bakın, bu arkada da bir şeyler var. Burada da bir şeyler var. Öyle söyleyeyim ben size. Değişik bir yer. Evet arkadaşlar bakın, böyle değişik bir yere getirdim ben sizi. Burası dediğim gibi e, Tay'la Çin kültürünün birlikte yaşandığı bir yer, öyle söyleyeyim ben size. Bakın balıklar falan yüzüyor. Çok güzel. Gerçekten bakın balıkları falan besliyorlar burada. Çok güzel yerler yani, öyle söyleyeyim size. <laughs> Oo, bakın kuşları kuşları besliyorlar burada.
Evet. Ha. Bakalım şöyle gidelim bakalım, buraları bir dolanalım. Ee, işin güzel tarafı herhangi bir ücret ödemiyorsunuz buraya. Yani ücretsiz girebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Sadece girerken e, kaç kişi gelirseniz önemli değil. Yani bir kişiyi sadece ismini yazması gerekiyor, o kadar. Yani örnek veriyorum, beş kişi geldiniz grup olarak. E, girerken sadece e, bir kişinin ismi girerken oraya yazılıyor, o kadar yani. Başka bir hani prosedür falan yok buraya girmenin. İşte tuvaletler, şeyler, her şey var burada. Güzel bir yer yani. Gerçekten değişik bir yer diyebilirim size. Aa, evet arkadaşlar bakın. Buraya bakın. Aa, oh yes. <laughs> Aa, balıklar ağaçlarını açmış bizi bekliyor. Kocaman dana gibiler. <coughs> Aa, very nice. Şöyle değişik kültürler gösteriyoruz. Şöyle söyleyeyim, bunlar da. Şurada bir şey yazıyor mesela. Queen Shu Bao diyor. İbadet falan ediyorlar yani, öyle söyleyeyim. Dua ediyorlar önlerinde. Bakın göstereyim. Değişik yerler ya. Ya gerçekten abi. Süper ötesi yerler, öyle söyleyeyim. Evet. Evet. Burası buraya kadar bu girdiğimiz yer. Büyük ihtimal buradan da başka çıkış var mı? Bu da diğer çıkış kapısı, öyle söyleyeyim. Bakın burada çok güzel bir park yapmışlar. Öyle söyleyeyim. Şu hemen arkasında çok güzel, çok değişik bir park var. Yürüme alanları falan var. Öyle söyleyeyim ben size. Şurada da aynı şekilde böyle göl tarzı, nehir tarzı bir yer var. Şöyle işte. Abi süper yerler ya. Gerçekten ben hani acayip hoşuma gitti. Arkada da bildiğiniz göl, göl ya da nehir ya da plaj bir şey var yani. Görüyorum buradan. Hemen bakacağız birazdan. Evet arkadaşlar, burası dediğim gibi hem nehir hem de park alanı, öyle söyleyeyim size. Tam böyle e, Tayland'la Çin kültürünün olduğu yerin hemen arkasında, öyle söyleyeyim ben size. Çok güzel bir yer, on numara bir yer ya, öyle söyleyeyim. Gerçekten işte iç açıcı yerler yani, öyle söyleyeyim. Bu tarz yerlere böyle geldiğinizde otomatikman böyle içiniz açılıyor. Yani bütün problemlerinizi, dertlerinizi, sıkıntılarınızı, tasalarınızı unutuyorsunuz. Ya ben seviyorum, ben böyleyim yani, öyle söyleyeyim.
Bayağı da gidiyor yol. Evet. Ee, öyle tahmin ediyorum ki bu videoyu bu şekilde kapatacağım arkadaşlar. Ee, Udon Thani videosunu. Dediğim gibi sizlere çünkü Udon Thani'yi kısa da olsa, az da olsa güzel yerlerini, görülebilecek yerlerini gezdirmeye çalıştım. Ee, elbette birkaç tane görülecek yer daha var ama yani çok fazla da böyle abartılı bir yerler değil. Ama hakiki görülmesi gereken yerler burası arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Böyle şık bir yer. Herkese izlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Oo. <laughs>